Ekonomik zorluklar sokağın gündemin ilk sırasında. Zorlanıyor insanlar. Bunu Ankara'daki arkadaşlarımızın görmesi lazım. Bu zorluk C H P'nin etki alanını genişletiyor. C H P'nin bir paradigması yok. C H P'nin dünya okuması yok. HAK-Mar operasyonu çok önemli. Açık açık söylüyor bu hükümeti Sayın Erdoğan'ı devirmek için.
İmamoğlu'nun alternatifleri mi var?
Zelenskiler biter mi? Türkiye'yi istiyorlar bizden. Devleti istiyorlar bizden. FETÖ bu anlamdaki Zelenski modellemesinin Türkiye'de zeminini psikolojik savaşla hazırlamak isteyen bir yapı.
Peki iki konuyu birleştireceğim Sayın Külünk. Güçlü AK Parti, güçlü M H P ile bu Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğinin alternatifini yaratma. Yani sadece sokakta birebir değil de bir belediyecilik alternatifi bakımından da bunları birleştirirseniz, yani güçlü AK Parti, güçlü M H P buraya da mı denk geliyor yoksa sadece sokağa mı denk geliyor? Neye denk geliyor?
Yok, aslında AK Parti hareketi iki bin birdeki iletişim noktasında, sokakla iletişim noktasındaki varlık gerekçesinden yola çıkarak bir kendi öz eleştirisini yapmalı. Bugün üzülerek ifade ediyorum. Ekonomik zorluklar sokağın gündeminin ilk sırasında. Burada da itirazlarım var. Bütün yükü toplumun yüzde yetmişlik kesimine yıkamayız. Türkiye'de yüzde bir servetin yüzde kırkını kontrol ediyor. Demek ki yüzde on ne kadarını kontrol ediyor. Ve baktığımızda dar gelirli, sabit gelirli esnafın geçmişten kaynaklanan alım gücü kapasitesi aşağı doğru inerken yukarıdaki grubun alım gücü ya kendini korumuş ya yukarı çıkmış. Ve bu anlamda da vergiler üzerinden sürekli dar gelirli, sabit gelirli esnaf, köylü, emeklinin merkezde olduğu bir modelden çıkıp, neoliberal modelden çıkıp Türkiye'de servetten vergi almayı esas almalıyız.
Yani zenginden vergi alınmaz usulünün mü değişmesi lazım?
Tabii ki, tabii ki servetten vergi alınmalı. Yani yüzde bir, yüzde kırkı kontrol ediyor istatistikler. Şimdi bu ülkede enflasyonun bir kere yukarı doğru çıkmasındaki temel güç dar gelirli değil ki, emekli değil ki, işçi değil ki, sabit gelirli değil ki, esnaf değil ki. Onlar zaten hayatını idame ettiriyor. Ve üstelik de son iki yıldır çok ciddi anlamda zorlanıyor insanlar. Bunu Ankara'daki arkadaşlarımızın görmesi lazım. Bu iş böyle arabaların arka koltuğuna otur. Resmi siyasettekileri, sorumluluk noktasındaki arkadaşları arka koltuğunda otur. Korumalar kapını açsın. Kapıdan iner inmez hemen kapıdan içeriye gir. Çık yukarıda katlarda oturulu olmaz. Sokak bu anlamda sokağın gündeminin ilk sırasında ekonomik zorluk var. Emeklide, dar gelirli de, sabit gelirli de, esnafta, köylüde zorluk var. Ve bu zorluk Bu zorluk C H P'nin etki alanını genişletiyor. C H P'nin bir paradigması yok. C H P'nin dünya okuması yok. C H P'nin zaman okuması yok. C H P'nin jeopolitik okuması yok. C H P devlet aklı, terörsüz Türkiye ile siyasal güçle birlikte ne yapıyor anlayabilmiş bile değil. Anlayabilmiş bile değil. Çünkü iktidardan uzak kalmaktan kaynaklanan hırslarını yönetemiyorlar. Ve yönetemedikleri için kazandıkları belediyeleri çok ama çok kötü yönettiler. Ve meseleye ha güç bizim elimize geçti. Şimdi biz yirmi senedir, yirmi beş senedir, otuz senedir iktidarda değiliz. Bu gücü bireysel anlamda ekonomik olarak güç devşirme aracı haline getirdiler.
Peki C H P bu kadar bunalım ve zayıf bir durumun içerisindeyse neden AK Parti'nin güçlenmesi, neden M H P'nin güçlenmesi gerekir ki?
E niye? Türkiye'nin ihtiyacı var.
Mevcut durum kurtarmıyor mu?
Türkiye tarihsel bir dönüşüm yaşıyor. Bir büyük değişim yaşıyor. Bu dönemde siyaset güçlü olmalı.
O zaman
Siyasal hareket güçlü olmalı. Ama C H P'yi büyüten AK Parti'nin boşalttığı alanlarda büyüyor. C H P'nin kendi paradigması çok güçlü olduğu için büyümüyor. Şimdi emek...
ideolojik büyüme değil.
Hayır, hayır paradigma büyümesi değil. AK Parti'nin boşa bir, bir ekonomik zorluklar. Bakın bir daha söylüyorum. Türkiye'de yüksek sesle haykırdım bunu. İki yıldır defalarca dillendiriyorum sizin aracılığınızla. Kardeşim Türkiye'de milli gelir, servet sahibi bütün insanımızı Allah daha çok versin. Kimsenin servetinde bizim gözümüz olmaz. Uzayan kol bizim olsun. Bu ülkenin. Ancak bu zorlu dönemde nasıl Fransa'da toplumsal denge vergisi adı altında sermaye çıktı dedi ki bize vergi koy. Bu zorlu dönemde. Çıksınlar TÜSİAD, MÜSİAD, TOP, kim varsa iş adamı dernekte. Türkiye'deki bir milyon zengin mi var? bir milyon mu? iki milyon mu? Kardeşim herkes serveti oranında yılda bir kere iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda eğer ihtiyaç varsa bir kere servetinden, serveti oranında bir kere vergi verelim desin ya. Çıksınlar Sayın Cumhurbaşkanımıza servet, servet sahiptir. Ama onlar hiç bize dokunmayacaksınız diyor. Ve enflasyonu körükleyen kim? Bu yüzde yirmilik kesim. yüzde yirmilik kesim. Hiçbir şeyinden ödün vermiyor. Kılık, kıyafet, giyim, yeme, içme, gezme, harcama hiç. Enflasyonu kim coşturuyor? Dar gelirli değil ki. Dar gelirli neyle coşturacak? Emekli maaşıyla İstanbul'da, İstanbul'da yaşamak durumunda kalan bir vatandaş ne harcayacak da enflasyonu? Pazar ihtiyacını görecek. Pazarı. Biz şunu söyledik arkadaşlarımıza iki yıl evvel. Arkadaşlar elli ürün var sofraya giren. Yani yaş sebze meyve, hububat, süt süt ürünleri, et et ürünleri. Bu elli ürünü elli ürünü bir şekilde bir şekilde fiyatlarını neoliberalizme terk etmeyelim. Yok efendim serbest piyasa. Ne demek serbest piyasa ya? Devlet niçin var? Devlet vatandaşının hukukunu korumak için var. Şimdi birileri pandemi sürecini hatırlayın, fiyatlar roket hızıyla çıkmaya var. Hiç geri giden fiyat gördünüz mü? Hiç geri gelen fiyat gördünüz mü? Daha ötesi bir takım zincir marketler Hakmar'da görüldüğü gibi her gün etiket değiştirerek, enflasyonu tetikleyerek, alım gücünü düşüttürerek vatandaşın alım gücünü, yani bir gün önce gidiyor fiyat bu, bir gün sonra ah ne oldu diyor, fiyatlar yükseldi. Ne oldu, ne değişti, fiyatlar yükseldi. Tarladan bakıyorsunuz beş liralık örnek veriyorum ürün marketin marketin standında elli lira. Yani ne var burada? Nasıl oluyor bu iş? Hal kanunu revize edilmeli, işletilmeli veya hal kanunu vatandaşın beklentilerine cevap verecek şekilde dijital dijitalizmin bu süreci kolaylaştırdığı bir dilimde vatandaşın lehine kökten gözden geçirilmeli. Yani tarladan çıkıp hal üzerinden, zincir marketler üzerinden vatandaşın cebinin bu derece, sofrasının bu derece, mutfağının bu derece rahatsız edilmesi, aşağıya doğru çekilmesi karşısında arkadaşlarımıza şunu söyledik. Açık, bakın burada bir boyut daha var. HAK-Mar operasyonu çok önemli. Açık açık söylüyor bu hükümeti Sayın Erdoğan'ı devirmek için ne gerekiyorsa diyor. Varlığımı bu örgüte borçlu olduğunu ifade ediyor ve bu anlamdaki bütün servetini burada harcama noktasında açık ifadeleri var mealen. Siz de okumuşsunuzdur.
Tabii tabii çok net.
Şimdi çok net. Şimdi bu bir tane mi? Bu bir tane mi? Bu doğrudan bir doğrudan bir bu ülkede devletle milletin arasını açmak için en hassas yere dokunarak, cebine, mutfağına, sofrasına dokunarak bu ülkeye bir operasyon değil mi? Bunu söyledik. Arkadaşlar bir kere AK Parti hareketinin mutlak surette Sayın Cumhurbaşkanımıza aktaracakları bilgi akışında sokağın ekonomik olarak duyduğu memnuniyetsizliği, memnuniyetsizliği bu anlamda nasıl bir çözüm beklediğini de biz bir tanesini söyledik. Kardeşim servet sahipleri taşın altına elini koysun, devlet koydurttursun. Yurt dışındaki paralar gelsin. Devlet biliyordur hepsini. Gelsin. İçeride de servet vergisi konsun. Yani şimdi adam altmış bin lira maaşla başlıyor. kırk bin liraya düşüyor. kırk sekiz bin liraya düşüyor. Niye? Niye istiyoruz biz bu insanlardan? İstanbul'da polis memuru ne yapsın evladımız? Adliyedeki mübaşir evladımız, zabıt katibi evladımız ne yapsın? Sağlık çalışanı ne yapsın?
Şimdi polis evlatlarımızı düşün. Ne yapsınlar İstanbul'da? Kiralar yirmi beş bin liradan aşağı kira yok. Aldığı maaş elli bin lira diyelim. Veya altmış bin lira veya neyse otuz bin lira kira. Ne yapacak bu çocuğu varsa? Hanımı çalışmıyorsa, eşi çalışmıyor. Ne yapacak bu İstanbul'da?
Güçlü AK Parti ile bunun bağını biraz açtık makası ama güçlü AK Parti ile bunun bağını tam nasıl?
Gü- Güçlü AK Parti ile bunun direkt bağı var. Çünkü toplum ekonomik problemlerden dolayı AK Parti hareketinin bu meseleye cevap veriş biçiminde sokaktan kopuk görüntü çizdiği için sokak kopuyor. iki bin yirmi üçte dedim ki seçim sonuçlarında AK Parti'nin sosyolojisi eriyor. iki bin yirmi dörtte döndüm dedim Erdoğan sosyolojisi eriyor, dikkat dedim.
Şu an eriyor mu hala sizce?
Evet eriyor. Evet eriyor. Şimdi bütün bunları görüp toparlanır mı? Toparlanır tabii. Sayın Erdoğan'ın liderlik gücü bunu toparlamaya yeter. Tarihin en kritik seçimine gideceğiz. Ve Türkiye'de bir tane Zelenski yok. Onu söyleyeyim. Yani
Kim? Zelenski'den kastınız?
Zelenski, Türkiye'nin Zelenski'si kimdi? İmamoğlu üzerinde bu kadar yatırımlar niye yaptılar?
Hı.
Zelenski ile Ukrayna'yı Rusya ile savaştırdılar. Ukrayna'yı çökerttiler. Nerede arkasındaki devletler? Elini sıcaktan soğuğa değmedi hiçbirisi. Zelenski kaldı ortada. Bir oraya savrıyor.
Yani İmamoğlu'nun alternatifleri mi var diyorsun?
Türkiye'de de Zelenskiler biter mi? Dindar modellerin içinde de var, Atatürkçü geçinenlerin içinde de var, sol gibi gözükenlerin içinde de var, sağ gibi gözüken. Çünkü karşımızdaki akıl sürekli cıva gibi. Niye? Türkiye'yi istiyorlar bizden. Devleti istiyorlar bizden.
Peki burada böyle.
FETÖ'nün, FETÖ durdu mu? Durmadı. FETÖ bu anlamdaki Zelenski modellemesinin Türkiye'de zeminini psikolojik savaşla hazırlamak isteyen bir yapı.
Peki çok biraz açık net bir soru soracağım. AK Parti içerisinde yeni bir jenerasyonun hem devlet görevi olarak ya da siyasi alanda bir faaliyet yürüttüğünü görüyoruz. Acaba bu yeni jenerasyonun e, biraz şansa mı ihtiyacı var? Yani bu meseleleri anlaması, toparlaması açısından, yoksa yine her şeyi Erdoğan çözsün noktasında bir yere mi çıkıyor söylediğiniz?
Arkadaşlarımızın, arkadaşlarımızın en büyük ister eksiklik diyelim ister boşluk diyelim, Erdoğan karakterindeki güçlü bir liderin her dönemde olduğu gibi çıkıp toparlayacağına inanmaktan kaynaklanan rahatlıkları var. Halbuki AK Parti kadrolarının en çok risk ve sorumluluk üstlenmeleri gereken vakit şimdidir. Çünkü Sayın Erdoğan'ın liderliğine partinin kuruluş yıl dönümü on dört Ağustos, Türkiye'nin en çok ihtiyaç duyduğu bir dönemdeyiz. Kadrolarında Risk alması lazım. Kadrolar Erdoğan ile sokağı aldatmamalılar. Altını çizerek söylüyorum. Erdoğan ile aldatıp bulundukları şehirlerde kendi yerel derebeyliklerini ilan ederek AK Parti ile sokağı birbirinden koparmamalılar. Risk üstlenmeliler. Terörsüz Türkiye hedefi nedir? Stratejik hedefi nedir? Amacı nedir? Buradan Türkiye'nin önünde hangi fırsatlar çıkacak? Elbette riskleri var. Hangi riskleri var? Anlatılmalı. Tek tek. Teşkilatın hafızası güncellenmeli. AK Parti'nin kurucu kadrolarının duruşları, siyaset kumaşları, iletişim tarzları çok güçlüydü. Hafıza güncellenmeli. Yani AK Parti'nin gücüne doğmuş kardeşlerimizin hepsine saygım var. Ancak AK Parti bu noktaya çok kolay gelmedi. Türkiye de bu noktaya çok kolay gelmedi. Geldikleri yerde Erdoğan'ı anlamak diye bir başlıkları olmalı. O nedenle C H P'nin bugün ve de bir takım muhalefet partilerinin küçük büyük aldıkları oy oranları paradigmasal değil. AK Parti'nin boşalttığı alanda ellerine geçen fırsatları kullanıyorlar. Ve AK Parti'yi AK Parti'ye kızan, AK Parti'yi dövmek isteyen insanlar orada konumlandırıyor kendini. O nedenle burayı iyi okumak zorundayız. Yani C H P alternatif bir güç olduğu için değil. AK Parti'yi ancak mesela Doğu ve Güneydoğu'da kim var? AK Parti'de vatandaş bir problemi var. Gitti teşkilata veya gitti bir milletvekiline, gitti bir belediye başkanı, gitti bir AK Partiliye. Cevap bulamadı. Kime gidecek? M H P yok. C H P yok. Başka hiç İYİ Parti yok. Kim var? Vatandaş, hayat vatandaş için canının acıdığı yerde. Bu sefer kime gidiyor? AK Parti'nin karşısında bir tek duran, adı geçen DEM Parti. DEM Parti üzerinden aslında AK Parti'yi dövmek istiyor yerelde. Şimdi genelde de bu bırakılan boşluklar, ekonomik sıkıntılar, liyakat ehliyet tartışmaları, liyakat ehliyet adalet tartışmaları.
Haklı mı bu tartışmalar? Yani dile getirdiğinize göre
İlk tartışma, tartışmaların hepsi haklı değil, hepsi haksız da değil. Hiç fark etmez ki. Biz problemin bizim için biri de bir, bini de bir. Biri de bir, bini de bir. Eğer bir toplum liyakat, ehliyet ve adalet noktasında noktasında tartışıyorsa burada boşluk bırakılmış, eksiklik var demektir. Eğer insanlar bir yerde işe girebilmek için referans arama ihtiyacı hissediyorsa, sen bunu hissettiriyorsan kusura bakma, bir referansta bir kişiyi mutlu edersin. Eğer orada liyakat, ehliyet ölçülebilir, matematiksel kurallarla süreci yönetmez. Bir kişiyi referansla kabul edersen öbür tarafta yüz tane insanı kendine ölçülebilir bir modelle süreci yönetmediğin için o yüz tane insan orada kalmıyor. Çarpı bin kişi ne yapıyor? Sinan Bey yüz bin kişi. Bugün Gençlerin,
Bir beklenti oluşuyor.
tabii gençlerin bu anlamda üniversiteyi bitirdikten sonra o nedenle çok net bu ülkede kardeşim bu topraklara ihanet etmeyen, bu millete ihanet etmeyen, bu devlete ihanet etmeyen kimse, ister Alevi, ister Atatürkçü, ister solcu, kim olursa olsun ihanet etmemek şartıyla temel. Kardeşim bu ülkenin eşit yurttaşıdır. Bu memleketin evlatları Türkiye'de her kurumda ölçülebilir bir modellemeyle istihdam edilir ve yükselir.
Peki.
Bitti.